Keyifli dostlar, selamlar. Lütfen takip etmeyi unutmayalım. Abone olalım lütfen. Arkadaşlar, çupra avımız güzel geçti. Yine heveslendik. Bu sefer yalnızım, kimse yok. Tek başımayım. Tek başıma çupra avına gitmeye çalışıyorum. İzlemeye devam edelim. Görüşürüz. <laughs> Sen git. Yavaş, sakin gel. Ah! Kaçtı.
Kaçtı mı?
Kaçtı, şurada kaçtı.
Büyük müydü?
Güzeldi.
Yarım kilo var mıydı?
<laughs> Bir ton da kömür. <laughs> Ama geldi bak, aşağıya balık girdi. Arkadaşlar, yemi ve nasıl taktığımı sormuşsunuz. Şöyle göstereyim. Normal bir tür karides. Şuradan çektiğinizde kafanın görüyorsunuz. Üstündeki kabukla beraber kopuyor. Sonra ben bunun bir de kuyruğunu alıyorum. Sonra bu yemi ikiye bölüyorum. Şu şekilde. Bunun birini bir iğneye, Bir taraftan girdim. Diğer taraftan çıktım. Gördüğünüz gibi kafada bütün bir şekilde duruyor. Diğer geriye kalan yarıyı, onu da yine aynı şekilde bir sıfır iğne kullanıyorum bu arada. Bir taraftan girdim. Diğer taraftan çıktım. Onun da görüntüsü şu. Bu şekilde. Rastgele.
Ya ben eğer burada bir keramet varsa ben buraya yerleşirim.
Sana diyorum, teknenin yanlış tarafından olta atıyorsun ondan.
Ya. Bakalım bakayım buranın akıbeti.
Bak, bu tarafta balık var, o tarafta balık yok.
Ya o bilmiyor. Bana öğretti gelirken şöyle yapacağım böyle yapacağım dedi.
<laughs>
Bakacağız kiminki büyük.
Bak üç taraf yakaladım ben, daha yakalayamadı adam.
Yakalar ya, Fazıl Usta bilir o işleri ya.
Abi eskide kaldı onlar ya.
Heh, bir kayışımız eksikti. Kayış.
Evet keyifli dostlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bu akşam eee, çok uzun değil. Böyle iki saatlik bir akşam suyu kaçamağı yaptım. Eee, çok uzun sürmedi. Yine yemli takım karidesle avlandım. Dört tane çupra aldım. Onları size göstereyim. Burada arkadaşlar dört tane balığım var. Henüz daha canlılar. Arkadaşlar akşam suyu kısa pas. Hemen dört tane çupra, olay tamam. <laughs> Bu kadar. Arkadaşlar izlenmelerimiz çok güzel. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bu tarz içerikler benim için de önemli, sizler için de önemlidir mutlaka ki. Lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı geceler. Hoşça kalın.